Merhabalar arkadaşlar, hürmetler, saygılar. Hızla devam ediyorum çünkü artık basit Keynesyen modeli bitirmek istiyorum. Şimdi YAE gelir toplam harcama modelini kullanarak sırasıyla önce deflasyonist açık, daha sonra da enflasyonist açığı anlatacağım. Ancak bir girizgah yapmam gerekiyor. Mal piyasası dengesini defaten anlattık. Hem YAE modeliyle anlattık, hem de sızıntılar enjeksiyonlar modeliyle anlattık. Ancak John Maynard Keynes'e göre mal piyasasındaki denge her zaman tam istihdam düzeyinde sağlanmayabilir. Yani Keynes diyor ki toplam talep yani toplam harcamalar, toplam arıza yani milli hasılaya eşit olabilir. Ama bu eşit olduğu nokta ekonominin tam istihdam düzeyi olmak zorunda değildir. Hatta Keynes'e göre mal piyasasında denge genellikle eksik istihdam düzeyinde sağlanır. Evet, toplam talep, toplam arıza. Başka bir ifadeyle toplam harcamalar elde edilen milli hasılaya eşit olabilir. Ama bu ekonomide işsizliğin olmadığı, potansiyel gayri safi yurt içi hasılaya ulaşıldığı, başka bir ifadeyle tam istihdam hasılasının sağlandığı nokta olmak zorunda değildir. Kısacası Keynes der ki, evet mal piyasasında dengeyi sağlayabilirsiniz. Ama bu denge makroekonomik açıdan etkinliği veren tam istihdam düzeyinde denge olmak zorunda değildir. Hatta der ki bu denge tam istihdamın altında olabilir ki eksik istihdamdır. Tam istihdamın üzerinde olabilir. Aşırı istihdamdır. Nadiren ütopik bakar buraya. Tam istihdam düzeyinde de olabilir. İşte ben sırasıyla önce eksik istihdamda denge nasıl oluyor onu anlatacağım. İki video halinde. Sonraki iki videoda da aşırı istihdam söz konusu olduğunda mal piyasasında nasıl bir denge var onu anlatacağım. Şimdi eksik istihdamın söz konusu olduğu denge ve akabinde deflasyonist açığı anlatacağız. İki video ardı sıra. Şimdi zaten grafikleri ve yorumları görünce çok daha iyi anlayacaksınız. Buyurun, bekliyorum.
Evet, deflasyonist açık. Ancak deflasyonist açığı ve detaylarını anlatmadan önce çok önemli iki tanımı, iki makroekonomik kavramı girmem gerekiyor. Bakın ilki potansiyel, diğer adıyla tam istihdam, gayri safi yurt içi hasılası ve uluslararası literatürde YN yani yield natural, doğal hasıla, tam istihdam hasılası, potansiyel hasıla bir kenara not edin. Bakın ne diyor? Tam istihdam düzeyindeki reel gayri safi yurt içi hasıla. Kaynakların tam olarak kullanıldığında üretilen mal ve hizmetleri belirtir. Hani iktisada giriş derslerinde üretim imkanları eğrisi diye bir eğrimiz vardı. İç bükey, ben göbekli derim. Onun tam üstündeki nokta. Tüm kaynaklarını tam ve etkin kullandığın zaman elde edebileceğin o hasılaya biz tam istihdam, doğal hasıla ya da potansiyel hasıla diyoruz. Bakın elde edilmesi gereken, olması gereken, not ettik. Olması gereken, elde edilmesi gereken potansiyelimiz olacak diye bir şart yok. İkinci kavram fiili gayri safi yurt içi hasıla. Ekonominin fiilen cari dönemde. Örneğin cari dönem 2024 yılı. Örneğin 2025 yılı. İçinde bulunduğun yıl dönemde ürettiği mal ve hizmetleri. İyi dinleyin. Birinci tanım yani potansiyel hasıla olması gereken. Tamam. Olması gereken. Fiili gerçekleşen, fiilen olan. Bunu çok iyi dinleyin. İşte bu ikisi arasındaki fark açık ya da fazla olarak tanımlanacak. Şimdi iyi dinleyin. Önce şekle bakalım. Lütfen. Bakın. Şurası şekildeyim efendim. Y milli hasıla ya da gayet iyi biliyorsunuz 45 derece doğrusu ya da toplam arz doğrusu da en azından bu konuda bu şekilde tanımlayabiliriz. AE dediğimiz toplam planlanan harcamalar. Arkadaşlar buraya çok iyi bakın. Mavi bir dikey çizmişim. Görüyorsunuz şu. Bu ne biliyor musunuz? Keynes'e göre bu kavram tam istihdam duvarı. Şu mavi dikey çizgi tam istihdam duvarı. Eğer ekonomi tüm kaynaklarını etkin şekilde kullanırsa tam istihdam yani potansiyel gayri safi yurt içi hasılayı elde eder. İşte şurası Y natural.
Ancak lütfen dikkatle şekle bakalım. Denge tam istihdam düzeyi hasılasında sağlanmıyor. Neden? Lütfen iyi bakalım. Y yani toplam arz, yani 45 derece doğrusuyla toplam planlanan harcama doğrusu nerede? A noktasında kesişiyor. Farkında mısınız? Farkında mısınız? Yani potansiyel, diğer adıyla tam istihdam gayri safi yurt içi hasılanın daha gerisinde. İşte burada ne görüyorsunuz? Y0 fiilen elde ettiğimizdir. Gerçekleşendir. Rakamla atarak örnek vereyim. 2025 yılında çekimi yaptığım yıl fiilen gayri safi yurt içi hasıla 200 birim. Atıyorum. Ancak eğer ekonomi kaynaklarını tam ve etkin olarak kullanabilseydi potansiyel gayri safi yurt içi hasılası 600 birim olacaktı. Sınıfta kaldık. Tam istihdamın çok gerisinde kaldık. Yani üretilen mal ve hizmetlere yeteri düzeyde talep yok. Ciddi bir harcama açığı var. Ciddi bir toplam arz fazlası var. Firmalar batıyor, gidiyor. Stoklar pozitif stok yatırımları almış başını gitmiş. Depolar şişmiş. Olay bu. Bakın şimdi açıklamalara gelelim. Bir. Dikkat edin. Dengenin A noktası denge. Sağında bir boşluk oluştu. Tam istihdam duvarına tekabül eden K noktası ile M noktası arasındaki mesafe. Bakın arkadaşlar, K noktası tam istihdamda oluşabilecek, şurası Y'yi anlatıyor. Ama M noktası planlanan toplam harcamaları anlatıyor. Y AE'den büyük. Yani ciddi bir toplam arz fazlası var. Dolayısıyla burada zaten söylemişim, Y AE'den büyük. İşte bu sarı bölüm, sarı boşluk nedir? Deflasyonist açıktır. Açıklamalara geçiyorum. KM aralığında toplam planlanan harcamaların yani AE tam istihdam hasılasından yani YN düşük olduğu görülmektedir. Toplam planlanan harcamalar elde edilen hasılayı karşılayacak düzeyde değil. İkinci madde, birinci maddenin bir nevi ispatı, neden sonuç ilişkisi gibi düşünün. Ne görüyorsunuz? Y0 solda kalmış.
YN tam istihdam hasılası sağda kalmış. Yani fiilen elde ettiğimiz hasıla, demin rakamla verdim. Potansiyel tam istihdam hasılamızın altında. Yani ekonomide toplam talep yeterli olmadığı için firmalar, hane halkı yeterince tüketim ve yatırım planlamadıkları için, harcama planlamadıkları için tam istihdam hasılasının gerisinde bir hasıla elde edilmiş. Zaten 2 ne diyor? Bu durumda denge ya da fiili hasıla, yani Y ki burada Y0. Tam istihdam hasıla düzeyinin YN'nin altındadır. İşte şurası Y0 küçüktür YN. Geride kaldık. Sınıfta kaldık. Ve geriye dönük bir hatırlatma. Aynı şeyi burada da görmüştük. Bakın dengenin sağı, hatırlayın. Orada Türkler çıldırmıyordu. Orada hane halkı evden çıkmaya bile tenezzül etmiyordu. Daha çok tasarruf güdüsü ön plandaydı. Ekonomik birimler, özellikle hane halkı tüketim harcamalarını kısmıştı. Bir tutumluluk vardı, bir tasarruf güdüsü vardı. Böyle olunca ne oluyor? Ciddi bir toplam arz fazlası, bir harcama açığı var. İnsanlar parasını harcamıyor. Firmalar mal ve hizmet satmakta güçlük çekiyor. Stoklar şişiyor. Böyle olunca da fiyatlar genel düzeyi düşmeye başlıyor. Ve hatta ekonomide işsizlik artıyor. İşte durgunluk, işte deflasyon, işte deflasyonist açık budur. Zaten şimdi büyük daireye gelin. Bu iki durumun yol açtığı sonuç KM aralığında deflasyonist açık olarak karşımıza çıkar. Olayı gayet iyi anladık arkadaşlar. Ve ne olur unutmayalım. YA modelinde dengenin sağlandığı nokta A noktası. Denge burada. Ve fiilen gerçekleşen ürettiğimiz hasıla Y0. Tam istihdam hasılasının gerisinde kaldık. Ve sağ taraf şuradaki, buraya bakın. Sarı dikey çizgi, boşluk. Deflasyonist açık, harcama açığı, toplam arz fazlası. Özellikle hane halkı, tekrar söylüyorum, mal ve hizmet tüketmek istemiyor. Parasını harcamıyor. Olay bu. Hep söylemiştik zaten. Sağ tarafta işler iş dünyası için, iş adamları için, fabrikalar için hiç de iyi gitmiyor. Dolayısıyla bu deflasyonist açık, gap of deflation, Evet be hocam, deflasyonist boşluk ciddi bir toplam arz fazlası yaratıyor. Satılamayan mallar var. Ertelenen tüketim harcamaları var. Dolayısıyla stoklar şişti. Ne olacak? İşten çıkartmalar artacak. Mal ve hizmet fiyatları düşecek. Ekonomide durgunluk olacak, durağanlık olacak ve buna deflasyonist açık diyeceğiz. Kulağına küpe et. Evet, dengeyi sağladık A noktasında. Ki tekabül eden fiili gerçekleşen hasıla düzeyi Y0. Tam istihdam duvarı neredeydi? İleride. YN. Yani tam istihdam hasılası fiili hasıladan daha yüksek. Demek ki ülke üretim imkanları sınırı eğrisi üzerine gelememiş. Solunda, gerisinde kalmış. Evet ve orada KM kadar bir boşluk oluştu. O boşluğa toplam arz fazlası diyebilirim. Harcama açığı diyebilirim. Pinti hane halkı diyebilirim. Ama teknik adı deflasyonist açık. Anlaşıldı mı? Deflasyonist açık. Neden sonuçtan gene gidiyorum? Ne oluyor? Toplam arz fazlası, mal hizmet stokları şişti. İşsizlik arttı. Fiyatlar genel düzeyi düştü. Durgunluk, duran bir ekonomi, resesyonist bir ortamda denilebilir. Demek ki dengenin sağında işler iş dünyası için hiç de iyi değil. Sıradaki videoya geçmenizi istiyorum. Orada ne anlatacağım? İki şey. Peki bu deflasyonist açığı kim ortadan kaldıracak? Keynes burada sahne alıyor. Ben değil, sen de değil. Hükümet. Hükümet ya maliye politikasıyla olaya girecek ya da Merkez Bankası, bağımsız Merkez Bankası piyasaya bas parayı, bas parayı, bas bas paraları Leyla'ya diyecek ki o açığı kapatsın. Ve bir şey daha anlatacağım. O harcama açığı dediğimiz deflasyonist açığın sayısal değerini nasıl hesaplarız? Bekliyorum. Hadi hemen oraya geçin.